Yermük vakası oluyordu. Bunu çok duymuşsunuzdur. Yermük, o güne göre, o dönemde İslam aleminin bir bakıma kaderini tayin edecek bir vakaydı. Avrupalı barbar, Roma İmparatoru barbarlığı ve barbarları Müslümanlara karşı bütün güçleriyle saldıracak, en son ve tenkil cezasını vereceklerdi. Kökten kazmaya mahkum edeceklerdi. Bunun için tahkikçilerin tahkikiyle Mevlana Şibli gibi bir araştırmacının araştırmasının neticesi yüz elli veya iki yüz bin kişilik bir orduyla Mekke-i Mükerreme veya Medine-i Münevvere'ye doğru hareket etmişlerdi. İslam ordusu harem sayılan o hudutlar içine bu kefere fecere ordusunun girmesine meydan vermeyecekti. Onun için devri Ebu Bekir'de radıyallahu anh, vakanın sonu da devri Ömer'iye rastlar radıyallahu anh. Bir ordu teşkil edilerek ancak otuz kırk bin kişilik bir orduydu. Heraklius ordusuna karşı çıkarılmıştı. Kendilerinden hem güç bakımından hem malzeme bakımından çok üstün olan bu güçlü orduya karşı Müslümanlar mücadele edeceklerdi. Ama öyle bir heyecan vardı ki onlarda kılıçlardan evvel, kalkanlardan evvel, mızraklardan evvel bu harbi onların sesleri, solukları, heyecanları, kükreyişleri yapacaktı. Yapacaktı ve tarih en büyük dersi alacaktı. Eğer mümkün olsaydı altın yazılarla onu yazacaktı. Zira bir gün gibi kısa bir zaman içinde bu koskoca ordu tuz buz olacaktı Müslümanların karşısında. Ama bakın siz mücahitteki heyecana bakın. Nasıl Said İbni Zeyd'i bir tarafta bir adım geriye atmamak üzere yemin etmiş görüyorsunuz. Nasıl Kabbas'ı bir tarafta bir adım geriye atmamak üzere elinde otuz tane mızrağı kırıyor görüyorsunuz. Beri tarafta Kabbas İbni Eşim'i görüyoruz. Mücahit atına binmiş öğlende mi belli değil. Sağa sola o kadar saldırmış ki kendinden haberi yok. Savaşmış. Düşman ortada bıraktığını bırakmış kaçmış. Sağ kalanlar da Roma İmparatoru sınırlarına varmışlar, vasıl olmuşlar. İş bitmiş. Müminler namaz kılacak, Allah'a şükran secdesinde bulunacaklar. İkindi namazını eda edecekler. Güneş grup etmek üzere. Kabbas İbni Eşim, ikindi namazım geçiyor diye heyecanla sağ üzengisine ayağını koyuyor ki ineyim diye. Birdenbire tepe taklak aşağıya gelirken bakıyor ki bacağı kopmuş, ne zaman farkında değil.
Arap şairi Ömer bin Abdülaziz'in huzurunda dedesini tanıtırken böyle tanıtır. Ben o adamın torunuyum ki ey halife, babam Yermük meydanında, öğlende ayağı kesildi ancak akşam attan inerken farkına vardı. Heyecanla dopdoluydu. Değil onu duyması cehenneme koysaydın, o anda bir şey hissetmeyecekti. Tepeden tırnağa fena fillah olmuştu. Tepeden tırnağa beka billaha vasıl olmuştu. Allah için duyuyor, Allah için doyuyor, Allah için coşuyor, Allah için dalgalanıyordu. Mümin, cihatta bu heyecanı iktisap etmişti. Önüne geçilemiyordu. Kaçan Romalı komutan şöyle diyordu: Hünkârım, hallerini, vaziyetlerini anlayamıyoruz. Anlayamıyoruz. Biz ölümden kaçtığımız kadar ölüme doğru koşuyorlar. Biz kabirden ürktüğümüz kadar kabre girmek için koşuyorlar. Ahirete gitmek için yarış yapıyorlar. Müminin bu heyecanı buzları eritivermişti. Birdenbire kışın en koyu zamanında nevbahar olmuştu. Çiçekler açmış, bülbüller ötmeye çakımaya başlamıştı. Tarihi kritikçi bize şunu söyleyecektir. İnsanlık tarihinin gelişmesi Hazreti Muhammed'e kadar sallallahu aleyhi ve sellem yüzde yirmi beş nispetindedir. Bu upuzun zaman içinde beşer ancak yüzde yirmi beş bir terakki kaydetmiştir. Bu yüzde yirmi beşe yüzde yirmi beş Hazreti Muhammed'in saadet asrında inzimam etmiştir. Beşer gelişmesi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kısa müddeti içinde yüzde yirmi beş bir ilave kaydetmiştir. Ondan sonra şu güne kadar da ancak yüzde yirmi beş bir terakki vardır. Varsa cihanın ömrü yüzde yirmi beşini bundan sonra yapacaktır. İşte mümindeki heyecan, mümindeki coşkunluk, iktisadi problemlerin halledilmesi meselesi değildi. Ekonomik meselelerin halledilmesi meselesi değildi. Bunlar belki yeri geldiği zaman halledilecektir. Esas batıran, tüketen, iflahımızı kesen mesele, gönülde bu heyecanın kaybolmasıdır. Bu heyecanı yeniden iktisap ettiğimiz zaman, Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiği ufuklar, bizim omuzumuzda bayrak gezdireceğimiz ufuklar olacaktır. Onu sizin gönüllerinizi şefaatçi yaparak, rahmeti sonsuz ummanlar gibi mevcelenen Allah'ın rahmetinden diliyorum. Siz de amin deyin.